Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için bu akşam yayınlanacak olan Uzak Şehir'in yeni bölüm özel fotoğraflarını paylaşıyorum. İşte arkadaşlar, yirmi yedinci bölümden yeni kareler geldi. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Artık sezon finaline sayılı günler kala bu tarz videolar yoğun ilgi görüyor. İşte sizler için yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni bölüm fotoğrafları videomuzda bulunmaktadır. Bakalım gelecek bölümde daha neler yaşanacak. Tabii ki tüm spoiler bilgiler, sezon finaliyle ilgili haberler anında sizlerle paylaşılacak. Bunun için kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.